Tezkiyeyi Vakfıkebir Müftümüz yapacak. Hocam, Şükür Hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne ve ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz sürekli cenazelerde kıraat ettiğimiz, okuduğumuz, tilavetini yaptığımız ayet-i kerimede buyuruyor ki, her can, her nefis ölümü tadacaktır. Doğmuş ise bir insan mutlak ölecektir. Başka çıkar yolu yok. Ancak ölüm hak derken, ölüm mutlak gelecek derken, onunla alakalı olarak dünyada yaptığınız işlere öyle dikkat edeceksiniz ki hazırlıklı olmak durumundasınız. Sizi biz hem şer ile hem de hayır ile deneyeceğiz. İmtihan edeceğiz, buna hazırlıklı olun. İmtihanı kazanabilirseniz ne mutlu, ama kaybederseniz ebediyen siz kaybetmiş olacaksınız.
Onun için cenazeler bizim için ibret vesileleri, bizim için ders alma vesileleri ve 50 yaşında, 40 yaşında hangi döneminde ömrün olursa olsun her an o ölümün bizi bulacağını unutmadan ona göre hareket etmemizi Rabbim istiyor. Çünkü sonuç bize döneceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Ona dönerken hazırlıklı olarak dönebilen kullar olmamızı nasip eylesin inşallah. Sezai hocamızla çok fazla görev yapamadık. Yurt dışına gitti, biz geldik, onu uğurladık. Ama kader dönerken sevgili eşini, yengemizi tabutta dönme gibi bir durumla iç içe bıraktı bizi. Rabbim merhumeye gani gani rahmet eylesin, hocamıza ve yakınlarına da güzel sabırlar ve karşılığında da ecru ceziller ihsan eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, merhumeyi hali hayatında, beraber yaşadığımız dünyada onun mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Tekrar şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim yaptığınız bu şahitliği kabul eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, ahiretle alakalı olan, dünyadan göçen bu kardeşimize haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Rabbim yaptığınız bu helallik ve şahitlik neticesinde bol ecir ve mükafatlar hepinize, hepimize nasip eylesin inşallah. Geride kalan ailesine ve bütün yakınlarına da Rabbim bu sabırları karşılığında mükafatlar ihsan eylesin. Cenaze namazı dört tekbirle kılınan bir namaz. Subhaneke ve celle fenauk'le birinci tekbirden sonra okuduğumuz bir dua. Salli ve barik duaları ikinci tekbirden sonra ve üçüncü tekbirden sonra ise bilen duasını ya da dua niyetiyle Fatiha, kunut duaları ya da Rabbena atina dualarından bir tanesini okuyup selam vereceğiz inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz cenaze namazını, okumuş olduğumuz sure-i celileleri kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Ya Rabbi, hasılan sevabı niyet ve dualarımızın ve bil cümle tevbe ve istiğfarlarımızın kabulüne vesile eyle. Ya Rabbi, hasılan sevabı öncelikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin, al ve ashabının, ezvacı tahiratında ruhlarına hediye edip vasıl eyle. Ya Rabbi, bütün Peygamber Efendilerimizin, ehli imanın, şehitlerimizin, gazi olup ahirete irtikal edenlerimizin, şu anda duamıza el açıp amin diyen cemaati müslüminin yakınlarının, yakınlarımızın ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, hasılan sevabı hasaten şu anda musallada bulunan merhume kardeşimizin ruhuna, makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, Kur'an'ın nuruyla kabrini tenvir eyle. Ya Rabbi, seyyiatını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, kabrinin cennet bahçelerinden bir bahçe olmasını nasip eyle. Ya Rabbi, cehennem çukurlarından çukur olmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi, merhume kardeşimizi de bizleri de cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın komşuluğunda buluşmayı ona, bize, bütün sevdiklerimize nasip eyle. Ya Rabbi, merhumenin geride bırakmış olduğu keder dide ailesine en güzel sabırlardan ihsan eyle. Ya Rabbi, bizlere de bu musallalardan ibret alıp sana teslim olarak ömür sürebilmeyi nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Mezara kadar şey yapacağız dedi. Onlarda var da.
Ben gideyim arabayı alayım geleyim.
Buradaydı.